Ben Krom Bisiklet'ten Seyfettin Beker. Ankara'dan herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi beş model Loop Gravity elektrikli dağ bisikletini inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki Loop marka elektrikli bisikletleri Krom markamızın çatısı altında fabrikamızda montajlamasını yapıyoruz ve de Türkiye'nin birçok yerine sevkiyatını yapıyoruz. Bisikletimiz şu an arkamızda. Gelin yakından inceleyelim. iki bin yirmi beş model Loop Gravity elektrikli dağ bisikletimizde önceki senelere göre neler değişti? Matara kafesi takabileceğimiz bir yer eklendi. Lastiklerimiz yirmi yedi buçuktu, yirmi dokuz jant oldu. Artık üzerinde Kenda marka yirmi dokuz çapında iki yirmi beş genişliğinde lastikler kullanılıyor. Onun dışındaki her şey aslında aynı ama ekran özelliklerinde şu eklendi. Mesela ekranı açtığımız zaman burada ne kadar güç tükettiğimizi gösteren hemen burada bir watt power geldi. Anlık olarak motor ne kadar güç harcıyor ekranımızda görebiliyoruz. Pilimiz aynı, motorumuz aynı. Vinka marka mid drive motorumuzu daha yakından göstermek istiyorum. iki yüz elli watt seksen newton metre tork bir motora sahip bisikletimiz. Ankara'nın ve de Türkiye'nin birçok dik yokuşunu rahatlıkla tırmanabilecek bir motor teknolojisine sahip. Mid drive olmasında bunun tabii ki etkisi var. Daha verimli bir çekiş sağlıyor ve de dik yokuşları daha rahatlıkla tırmanabiliyorsunuz. Bisikletimizin pili ve motoru gövdeye entegre, kendinden elektrikli bir bisiklet olduğu için pilimiz gövdeye gizleniyor ve motorumuz da yine gövdeye entegre şeklinde. Bu konuda içiniz rahat olabilir. Dik yokuşlar tırmanacaksanız, ulaşım yaparken veya arazide kullanırken dik yokuşlar tırmanacaksanız bu motor sizin işinizi görebilecek güçte ve de gayet yeterli bir performansa sahip. Gelin buradan ekranını göstereyim. Ekran konusuna geldiğimiz zaman burada maksimum çıktığımız hızı görüyoruz hemen. Bir kere daha bastığımız zaman ortalama hızımızı görüyoruz. Hemen bir kere daha bastığım zaman burada anlık olarak ne kadar güç harcadığımızı gösteriyor. Watt power olarak motorda anlık olarak mesela dik yokuş tırmanıyorsunuz. Burada ne kadar güç tükettiğinizi rahatlıkla görebilirsiniz. Burada tribimiz var. Bunda günlük seyahatlerinizi burada tutabiliyorsunuz. Mesela sıfırlama yapabiliyorsunuz. Ama buradaki odometre sıfırlanmıyor. Bisikleti aldığınız günden itibaren kaç kilometre yol yaptığınızı burada görürsünüz ve de bu sıfırlanmıyor. Sol üstte ne kadar şarjımızın kaldığını rahatlıkla görebiliriz. Hemen sağ üst tarafta da bizi ne karşılıyor? Tabii ki güç kademelerimiz karşılıyor. iki, üç, dört, beşe kadar, yani birden beşe kadar güç modu ayarlamamız var. Ekonomik güçle kullanmak isterseniz bir, iki, üçü tercih edebilirsiniz.
Eğer performans modunu kullanmak isterseniz dört beşi kullanabilirsiniz. Ekran özelliklerimiz bu şekilde. Hemen bir de size walk modunu göstermek istiyorum. Yürüme modunu. Buradaki en alttaki tuşa basılı tuttuğunuz zaman bu şekilde walk modda mesela bisikleti elinizde taşımanız gerekiyor. Böyle elinizde bir rampa çıkartacaksınız. Tam da bu en alttaki tuşa basılı tutu, tuttuğunuz süre zarfında bu şekilde tekerimiz dönüyor ve bisiklet kendi yükünü, kendi ağırlığını çekiyor. Bunu hangi durumlarda kullanabiliriz? Diyelim ki lastiğiniz patladı, bisikletin üzerine oturamıyorsunuz. Buna basarsınız ve de bisiklet kendi ağırlığını çeker götürür. Veya böyle dar bir rampa çıkartacaksınız. Elinizde çıkartmanız gerekiyor. Böyle bir ufak bir merdiven rampası gibi bir şey var. Buna basılı tutuyorsunuz ve de bisiklet kendi elektrikli ağırlığını, pili, motoru işte yani sonuçta bir elektrikli bisiklet olduğu için ağır ve de bunu rahatlıkla kendini çıkartabiliyor. Bu da güzel özelliklerinden biri. Alüminyum gövdeli bir bisiklet. Çelik gövdeli bisikletlere göre tabii ki yine hafif kalıyor. Bu bisikleti kullanacak kitle şu şekilde diyebiliriz ki ister ulaşım yapın, ister arazide profesyonel amaçlı kullanın. Üzerinde kocaman yirmi amperlik pili sayesinde yüz kilometreye kadar menzili var. Asfaltta kullanabilirsiniz, kötü yolda kullanabilirsiniz, arazi koşulunda kullanabilirsiniz, stabil yolda gidebilirsiniz. Yani her amaca hizmet edebilecek bir bisiklet. Yani lastikleri dişli diye kalkıp da ya şehir içinde bu bisiklet kullanılmaz demeyin. Şehir içinde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir bisiklet. İster çukura girin, ister kasisten geçin, kaldırımdan atlayın, merdivenden inin. Hani ekstra yapabileceğiniz şeylere de müsaade eden bir bisiklet. Bunların hepsini tabii ki Vinka, mar- Vinka marka motoru sayesinde yapıyor. Pilimizde yirmi amper olduğu için hani fabrikasyon elektrikli bisikletler arasında en büyük pile sahip Loop Gravity olması lazım. Araştırmalarım sonucu en büyük pili Loop Gravity'de gördüm. Bisikletin vites fren donanımına geçelim buradan. Üzerinde vites donanımı olarak bir çarpı on Shimano Deore vites sistemi kullanılıyor. Arka aktarıcımız Shimano Deore. Hemen rublemize bakıyoruz. Yine Shimano marka. Zincirimiz onlu Shimano zincir. Buradaki fren kollarımız B L M T beş yüz hidrolik fren sistemi. Buradaki fren kolunun ileri geri ayarını buradaki vida sayesinde kolayca yapabiliyorsunuz ve de elinize göre kolayca ayarlanabiliyor. Öndeki amortisörümüz istenilirse buradan kilitlenip yeniden açılabiliyor. Gücünüzü gereksiz yere harcamak istemiyorsanız yokuş çıkarken bunu kilitlersiniz ve de daha verimli bir şekilde gücünüzü kullanmış olursunuz. Daha uzun kilometreler kat edebilirsiniz. Arkadaki şokumuza baktığımız zaman bu havalı bir şok. Buradaki vidayı açtığımız zaman bu vida altında hava basabileceğimiz, yani amortisör pompamız sayesinde buradaki amortisörümüzün hava ayarlamasını kendi ağırlığımıza göre istediğimiz gibi basabiliriz.
Şöyle kapattım. Selemiz, sele borumuz bu şekilde. Selle Royal markasına ait Vivo marka bir sele kullanılmış. Rahat, konforlu bir sele ama isterseniz bunu tabii ki kendi konforunuza göre eğer rahat edemezseniz değiştirebilirsiniz. Lastik yapımız iki yirmi beş genişliğinde ama biraz daha geniş lastik de takılabiliyor ya da inceltebilirsiniz de. Bu sizin kullanım hedefinize göre değiştireceğiniz seçeneklerden biri. İstediğiniz gibi modifiye edebilirsiniz. Pili sökmek istediğiniz zaman anahtarımızı sağa doğru çevirdik. Sonrasında hemen buradaki parçayı sağa veya sola çevirdikten sonra pili söküp kolayca evde şarj edebiliyorsunuz. yirmi amper olduğunu hemen burada rahatça görebiliyoruz. otuz altı volt yirmi amper pilimiz var. Geri şöyle aldım. Bakın takarken ilk önce bir kere taktım, çıt diye oturdu. Sonra bir kez daha basıyorum ve de soldaki anahtarı söküyorum. Elime alabiliyorum rahatlıkla. Yani pili sökmesi de çok pratik ve kolay. Pilin de güvenliğini sağlamak için anahtar koymuşlar buraya. Bir tane de yedek anahtarımız da burada var aynı zamanda. Bu anahtarı kesinlikle üstünde bırakmayın. Şöyle ben anahtarı yine kaybolmasın diye bir şimdilik yerine taktım. Eğer sipariş vermek isterseniz Loop Gravity elektrikli dağ bisikleti stoklarımızda mevcut. Sınırlı stok kaldı ve de kampanyalı fiyattan satın almak isterseniz ekrana bırakmış olduğum telefon numarası üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance.
Herkese keyifli sürüşler. Ben From Bisiklet'ten Seyfettin Beker.
Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.
Ankara'dan herkese selamlar, keyifli sürüşler.
She got a lot of weight in her luggage. And shorty ain't bluffing. She might snap on you like it's nothing. Everything I thought I knew is redundant.
Explosive temper. I hear smoke detectors. If I don't surrender, she might hold a lecture.
Every apology's a token gesture.